Rüyada tutkal görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tutkal görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tutkal görmek. Tutkal, rüyada tutkal görmek, çetin işlerde tecrübeli, insanların aralarını bulan ülfetli ve işinin ehli bir adamdır. Hilekar dolandırıcı ve kaçak adamın tutkal görmeleri onun tutulmasına ve ele geçmesine işarettir. Tutkala benzeyen her yapıştırıcı. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.